Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta on farklı yeni mini game oynayacağız. Mini game serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz de mini game videolarına katılmak isterseniz yorumlar kısmına Discord sunucumuzu sabitleyeceğim. Sunucuya katılarak video çektiğimiz günlerde siz de videolara katılabilirsiniz. İlk mini game'e başlamadan önce de son olarak içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Ve arkadaşlar geldik ilk mini game'imize. İlk mini game'imizde toplamda on tane Lola karakteri olacak ve Lola karakterinin egosuyla birlikte şu görmüş olduğunuz parkuru tamamlamaya çalışacağız. Şu anda ultimi attım bakalım arkadaşlar. Aksesuarda bastıktan sonra şuradan şöyle bir ışınlanıp gitmek istiyorum. Parkuru da arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kırmızı yolu takip ederek tamamlamaya çalışacağız. Bakalım ne kadar yapacağımı ben de bilmiyorum ama daha sonrasında size kaydı göstereceğim. Kim ne kadar ilerlemiş, neler yapmış beraber en son bir bakacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi ultilerimizi kasıldık arkadaşlar. Daha sonrasında bu ışınlanmadan geçtik ve kırmızı yola göre ben labirenti tamamlamaya çalıştım. Bakalım burada kimler nereye ne kadar gitmişler. Bak şurada birisi tıkanmış abi, görüyor musunuz? Bir sağa zıplıyor, bir sola zıplıyor. <laughs> Bakta kalmış gibi olmuş. Bak şurada da birileri takılmış. Bak en sağdaki o bayağı ilerlemiş bu arada. Yeşile kadar gitmiş. Ben şu anda neredeyim? Ben de güzel bir ilerlemişim. Kırmızıdan gidecek mi? Yok, kırmızıdan ışınlanmadı ama kırmızıdan ışınlanmaması da lazım. Ben de yine o noktaya kadar gittim şu anda. Bakalım bir. Orada takılı kaldım. Şu an orada kalmışım. Kafa yanmış benim orada herhalde. Bilmiyorum yani. Heh, bak şu anda bir ışınlandık. Şu anda bir ışınlandık. Abi herkesin kafası karışmış. Zaten şu tarafta sıkışanlar var. Bak şu en başta zıplayan biri vardı ya. Hala zıplıyor bu arada. Bu hiç bitirememiş. Aa bak burada şu anda ışınlanmadan. Ayda ben nereye gelmişim lan? Oha, gazdan son anda kurtarmışım kendimi ve bitirdim. Yani bitirdiğimi ben zaten yaparken gördüm de bu yeşil noktaya gitmemiz gerekiyordu bu arada arkadaşlar. Yeşil noktaya sadece ben gelebildim. Yani diğerlerinin durumu da bu şekilde. Herkesin bir kafası karışmış gibi gözüküyor. Ve arkadaşlar sıradaki mini game'imize geldik. Bu mini game'de Daryl karakteriyle birlikte görmüş olduğunuz sulu parkuru tamamlamaya çalışacağız ve map'in en orta noktasına ulaşmaya çalışacağız. Sağ üst tarafta başladık. Bakalım şu anda şöyle bir, bir ulti kasabilir miyim ben? Tamam, ben şu anda ultimi kastım. Şuradan şöyle bir ilk noktadan hadi geç artık. Geçemedik. Neyse dur şöyle iki, iki seferde geçmiş olalım. Tabii takım arkadaşlarım da benim yanıma gelebilmesi lazım. Benim şu anda ultim yok. Haydi hocam gelebilirsiniz. Güveniyorum size. Şöyle bakayım bir. Şuraya direkt ateş etsem. Aynen tamam. Ee, buradan tek seferde gidemeyebilirim. Aynen öyle oldu. Ama bak şimdi gideriz. Oha. Oha lan adam oradan tek attı. Süper. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Şöyle bir, bir ulti daha. Tamam aldım ultimi. Yardır bakalım bir önden. Hocam olmadı. Sıra bende. Çekil çekil, sıra bende. Şuradan Aa, ben de takıldım lan. Burası zormuş. Bir saniye. Bir daha dene bakalım. Tamam, güzel. Aa, yine olmadı. Peki şöyle yapsak. Aa, buraya geçtim. Tamam, olur. Ama bir şey diyeceğim. Ben ulti kasamadım ki. O şimdi eyvah buradan giderse. Hayır, buradan gitti. Ben nasıl ulti... Bir dakika, benim bir daha buraya gitmem lazım ya. Gaz gelmeden tekrardan bir ultim doldu. Şimdi şöyle bir tık daha sollu. Heh, bu sefer attım. Bak şimdi buradan buradan atmak birazcık zor. Hocam bir öldürmeyin beni. Oo, buradan atmak evet olmadı hocam. Deneyin arkadaşlar. Sıra sıra gidin. Bir saniye ama öleceğiz artık. Bir durun durun, öleceğiz. Abi şöyle bir daha bir deneyeyim ben. Hop. Heh, tamam, sonunda yapmayı başardım. Ben de en ortaya geldim. Oğlum beni geri ışınladılar lan. Neyse tamam, tamamladım yani arkadaşlar. Şu anda haritayı bayağı herkes tamamlamış zaten. Ben en son tamamladım. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de karşımda görmüş olduğunuz gibi sekiz tane Eve karakteri bulunuyor. Ben bu Eve karakterlerini ulti ile birlikte yakalamaya çalışacağım. Böyle ulti ile vurduğum kişiler elenmiş olacak ve en sona kalan kişi de hop kazanacak. Gel. Gel buraya. Seni de yakaladım. Çok güzel. ikide iki attık şu anda. Burası çok kalabalık. Oy, kalabalığın hani tam arasına atmış olduk. Şuradan of, en uzaktakini vurdum. Çok güzel. Bir kişi daha gitti. Geriye kaç kişi kaldı şu anda? Evet, beş kişi kalmış durumda. Şöyle sana da atıyorum ultimi. Evet, güzel. Bir tane isabetsiz attım. Onun dışında şu anda güzel gidiyoruz. Şuradan seni de yakalıyorum. Gel bakalım. Çok güzel bir vuruş daha. Hop. Aa, orada sabit durursan yakalarım. Tamam, güzel. Bartu'yu da indirmiş olduk. Burada son iki kişi kaldı. Şimdi ilk kimi denesem? Tamam, seni denedim. Seni vuramadım. Şöyle bir de diğerini deneyelim. O güzel. İleri geri ileri geri kafa yakıyor şu anda. Aha vurdum ama. Ama vurdum, kaçamadın. Evet, bu şekilde Gravity sona kalmış oldu. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada ben görmüş olduğunuz gibi Jackie karakteriyleyim ve toplamda dokuz tane Buzz karakteri var. Buzz'ların hepsinin olayı benden kaçmaya çalışmak. Şu anda olayımız direkt başladı galiba. Şöyle ben bir aksesuarımı basmak istiyorum o zaman. Abi onlarda da aksesuar var. Ayda, Buzz'ların birbirini kesmemesi lazımdı şu anda. Hocam adamlar birbirini kesiyor. Dövüşmeyin kuzum. Benim dışımda dövüşmeyin. Evet şöyle bir... Oğlum niye yine yakalayamadım lan. Hayda. Birbirlerini de bu şekilde durduruyorlar ama bak. Öyle bir durum var. Evet şu anda bir kişiyi yakaladım. Abi şuraya bakar mısın? Dondurun dondurun birbirinizi. Aynen bravo, süpersiniz. <laughs> Dur ben şöyle bir aksesuar basacağım. Bastıktan sonra şöyle bir gelin bakalım. Toplu katliam. Gel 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 gel. Ay çok fena yakaladım. İçeri girmek yasak. İçeri girmeyin. İçeri girmek yok. Hoppa. Şöyle bir tane daha çekiyorum. Hayır hayır gidiyor gidiyor gitti. Ulan gitti be. Dur bir aksesuar daha. Bir aksesuar daha bastım.
Oyda taktik. Sırtından bıçakladı adeta. Güzeldi güzeldi. Ama şu an onların birbirini durdurması lazım. Yoksa biz böyle sonsuza kadar dönebiliriz. Veyahut da ikisi kazanmış olur yani, bilmiyorum. Ya birbirlerini satacaklar ya da ben arkalarından gidip onları yakalayacağım. Aha dondurdu. Ben şöyle bir hiper aksesuar bastım yine. Geliyorum. Gelin bakayım. Ayda Bartu buradan ölmüş oldu ve Gül buradan kazandı. Ve arkadaşlar sıradaki haritamıza geldik. Sıradaki haritamızda karşımda sekiz tane Willow karakteri var ve ben bu Willow karakterlerini ulti ile birlikte öldürmeye çalışacağım. Ultiye bastığım noktada hepsi aynı şekilde aksesuara basmaya çalışacak. Aksesuara basamayan ölür. Evet, şu anda şu dört vatandaş ölmüş durumda. Geriye kaldı dört kişi. Şimdi birinci aksesuarları kullandılar. Toplamda dört kere yapacağız tabii ki bunu. Şöyle tekrardan bir ortaya gidiyorum bakalım ve evet, ooo direkt üç kişiyi vurdum abi. Aksesuar basamadılar. Buradan görmüş olduğunuz gibi Kral F B I kazanmış oldu. Ve arkadaşlar sıradaki haritamıza geldik. Sıradaki haritamızda sekiz tane Edgar karakteri var ve Edgar karakterlerini ben ultimle birlikte öldürmeye çalışacağım. Onların kırmızı alandan, benim de yeşil alandan çıkmam yasak. Şöyle mesela vurulan elenecek arkadaşlar. Bu şekilde vurulmamaları lazım. Benim tekrardan bir ulti kasmam lazım şu anda. Şöyle tekrardan bir ultimi aldım bakalım. Hocam yakaladım yine bir kişiyi daha. Bu arada Egemen seni de vurdum, gördüm. Öleceksin Egemen. Şöyle seni de vuruyorum. Vurulan kişiler ölüyor arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan ultimizi alalım. Kaç tane Edgar'ımız kaldı şu anda? beş tane Edgar var. Burası bir kalabalık ya. Oy! Oha, en soldaki öldü bu arada. <laughs> En soldakini nasıl vurduk lan? Baya güzel gitti mermi orada. Şu anda son iki kişi kaldı. Bakalım. Tam ikisinin arasındayken şöyle şuradayken bir... İşte bu. İşte bu hocam. Muhteşem bir ulti. Kazanan yok. Kazanan benim. Şu an kazanan benim. Hepsini kestim. Ve arkadaşlar sıradaki haritamıza geldik. Sıradaki haritamızda dört tane sol tarafta Cin, dört tane de sağ tarafta Cin karakteri var. Cin karakterlerinin ultisini kullanarak şu görmüş olduğunuz ışınlanmalardan kendimizi map'in en dış kısmınıza ışınlamaya çalışacağız. Arkadaşlar hazırsanız şu anda başlayabiliriz. Evet, şu an başlayalım hocam. Şöyle ben bir şu andaki hocam be çekemedim. Buradaki görmüş olduğunuz Frank'i kullanarak da arkadaşlar tekrardan ulti kasabiliyoruz. Bizim takım arkadaşlarından çok güzel, çok güzel. Evet güzel. Hayır hayır, beni atmayın, beni atmayın. Bir saniye, ben kaçacağım buradan, tamam. Lan lan ya, çekildim ya. Son saniyede çekildim. Yani amaç buydu arkadaşlar. Ben hiç ulti bir tane attım, isabetsiz oldu. Bizim takım patates oldu galiba ya. Ne oluyor? Bir kişi kaldı. bir versus üç atmaya çalışacak kardeşim. bir versus üç gelir mi? Bak hiperli ulti ile şu an üçünü birden tekte çekti, bitti olay. Tam da öyle oldu arkadaşlar, gördünüz. Hani bizim takımın içine farklı oyuncular sızdı. Adamlar artık kendi arasında eğleniyor. bir versus bir atın bir de. Bir de bir versus bir gelsin. Evet, bir ulti daha geldi ama boşa. İsabetli değil. bir versus bir atıyorlar şu anda. Egemen atıyorsan atabilirsin. Hayda, o da boşa attı. Gaz geldi artık neredeyse.
Sanki bu sefer o kendi ağzı, ayağıyla gitti adam ya. Adam kendi ayağıyla gitti oraya. Ve arkadaşlar sıradaki haritamıza geldik. Sıradaki haritamızda karşımda görmüş olduğunuz gibi dokuz tane Edgar var. Ben de ortada Draco'nun ultisiyle birlikte onları avlamaya çalışacağım bakalım. Hocam o ışınlanma sola gidiyormuş. Tamam, hemen indirmiş olduk. Kalkan falan her şeyi basmaları serbest. Benim ultim zaten sonsuz bir şekilde döngüyle devam. Oğlum yanıma gelmeseydin bari. Ölmeyi hak etti arkadaşlar. Ölmeyi hak etti. En sona kalan Edgar burada kazanmış olacak. Bakalım en sona acaba kim kalacak? Bir dakika, benim ultim de olmadı ya. Güzel kaçıyorlar. Güzel kaçıyorlar. Tekrardan şöyle bir dönüşüyorum bakalım. Hocam tuttuğumu koparmam lazım galiba. Yoksa tekrardan... Oğlum o adam nereye gitti lan? Adam kaçıyor. Adam ne kaçtı be? Hak etti mi? Hak etti. Kurtulmayı hak etti ama kurtulamadı. Hop canı az, canı az, yakaladım. Kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı şu anda. Şu anda son dört kişi kaldı bakalım tekrardan. Ahan da yakaladım. Ahan da yakaladım. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Hoba hop, sen de gel. Aa, yine mermim bitti. Mermim bitti. Öyle yine tekrardan bir dönüşüyorum. Bir önce bir evet tespit yaptık. Tespiti yaptıktan sonra şöyle hemen hocam ilk killimi alıyorum. Burada birisi daha vardı. Mermi mermi dur aldım. E kanka hareket etmiyor mu? Hareket etmiyor. Tamam. Sona kim kaldı abi? Kendini heh, zıp. Oo, Bartu'yu hiç görmedim bu arada arkadaş. Sen nasıl kaçtın ya? Böyle tekrardan girdik bakalım arkadaşlar. Draco görmüş olduğunuz gibi az önceki elin kazananı oldu. Şimdi şöyle bir kendimi bir hocam çok göstermemeye çalışacağım da. Allah kaçın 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 kaçın. <laughs> Şu an Draco'da evet mermi muhtemelen azaldı. Bende de aynısı oluyordu. Ayda ulan. Ben bu arada mermiye koştum ya. O kadar hani dikkat edemedim ki mermiye koşmuş oldum. Bakalım Draco'muz burada kimleri avlayacak? Bir kişi daha gitti şu anda. Solda çok az canlı biri var. Hocam be, intihar etti. İntihar timi resmen. Direkt üstüne atladı. Şu anda son beş kişi kaldı. O ne ya orada? Oğlum kamufle olmuş adamlar. Baksanıza tek kişi gibi duruyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Çok iyi duruyorlar bu arada. Evet şu an bir kişiyi daha yakaladı. Efe hocam yani direnmedi bile. Resmen direnmedi bile. Abi şu şekilde kaçman lazım işte bak şu şekil tam olarak. Evet tekrardan ultiyi bastı bakalım şu anda. Az canlı birileri var orada. Ulan ben kalkan almadım bu arada. Artı bir aldım. Ben orada da bir hata yaptım da. Millet kalkan basıyor şu anda. Evet bir kişi daha gitti. Son üç kişi kaldı ama yine sanırım sanırım aha mermi bitti diyecektim. Son anda kesti. Son iki kişi kaldı şu anda. Evet şu anda Yusuf'u tekrardan yakalayacak mı? Sola doğru ışınlandı yani. C C kendini hiç göstermedi bile yukarıda zaten. Bu şekilde sona kalmış oldu. Ve dokuzuncu haritamıza geldik arkadaşlar. dokuzuncu haritamızda yine parkur haritası var. Bu haritamızda arkadaşlar sekiz tane Willow karakteri var. iki tane de Jackie karakteri var. Jackie karakterinin çok fazla bir önemi zaten bulunmuyor. Willow karakterinin biliyorsunuz ki zihin kontrolü isimli bir süper özelliği bulunuyor. Bu süper özelliğiyle birlikte Jackie'yi kontrol edip onu ileriye taşımaya çalışacak ve parkurun en sonuna kadar gitmeye çalışacak. Şu anda Willow'lar yerini almış gibi duruyor. Şöyle bir bakıyorum, ultilerini falan da kasmışlar tekrardan.
Arkadaşlar şu anda başlayabilirsiniz. Şöyle bakalım, soldan bir yardıralım. Evet, güzel bir ulti ile beraber bu noktaya kadar ilerledik. Wizard şu an beni bir trambolinden bir geçirse, heh bak burayı geçirdi ya. Şu an bu bayağı bir güzel. Tekrardan arkada ulti kasılın bu arada. Taşımaya devam edin. Hayır, tramboline niye bıraktın beni? Çok kötü yere bıraktı şu an. Tekrardan geriye dönmüş olduk. Keşke dikeni bekleseydin. Ama sağ taraf da şu an hiç ilerleyemiyor arkadaşlar. Hocam bir sekmemi bekleyin. Aynen bak sektikten. Oğlum iki kişi attı lan ulti, ne yapıyorsunuz? Aa, bozdunuz oyunu. İki kişi aynı anda atmayın ulti kası. Tekrardan bir ulti geldi. Tekrardan bir ulti geldi şu anda. Yani birazcık ilerledik. Bir ulti daha geldi. Tramboline dikkat. Aman gözünüzü seveyim. Tamam son ya son. Hadi şurayı bir geçelim. Gazda bırakma sakın beni. Evet sonunda sona kadar gelmeyi başardık. Ve arkadaşlar geldik artık onuncu ve sonuncu haritamıza. Sonuncu haritamızda görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle farklı farklı noktalar bulunuyor. Arkadaşlar şu an kutuların canını en aza indirmeye çalışabilirsiniz. En aza indiren dört kişi finale çıkacak. Bakın şurada yine aynı şekilde dört farklı nokta var arkadaşlar. Orada tekrardan kutuların canını... Aha Kerem elendi. Kerem kutuyu kırdı. Kutuyu kırmak yasak bu arada. Evet burada Egemen yüz can bırakmış bu arada. Yiğit de yine aynı şekilde yüz can bırakmış. Gülücük sen muhtemelen elenirsin gibi geliyor bana. beş yüz seksen canı var. Ayda. Bartu da burada elendi. Kutuyu kırdı. Şu anda bakalım en az kim kaldı ya? Tamam Furkan, Gülücük ve iki tane yüz canlı olanlar. Oha bir dakika. Ayda. Gülücük elendin sen de. Gülücük sen de git. Tamam yüz canlı olanlar ve Gül sen gel. Finale bu görmüş olduğunuz dört kişi kaldı. Şimdi bu dört kişi yine aynı şekilde kutuların canını azaltmaya çalışacak. Bakalım şu anda en aza kim düşürecek? En aza burada Yiğit görmüş olduğunuz gibi yüz can bıraktı. Ege, oğlum Amber burada hile gibi ama ya. Amber burada hile gibi. Ayda. Aa ikisi de şey yaptı lan. Kutuyu kırdı bu arada arkadaşlar. Geçmiş olsun. Siz öldünüz. Siz öldünüz. Tamam. Amber'lar da V S atacak. Tamam. Amber'lar yük almayın. Yük almadan V S atın. Bakalım hangisi kazanacak. Şöyle ben de Leon'u bir indireyim. Egemen çok güzel yakaladı. bin yedi yüz seksen can. Yiğit canını tekrardan doldurabilecek mi acaba? Yakaladı orada ve Egemen görmüş olduğunuz gibi hem kutuların canını aza indirerek hem de V S'yi kazanmış oldu. Ve bu videonun da burada sonuna geldik. on tane mini game'imiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.